Dostlar selam. Nasılsınız? Ben iyiyim. Geçen bölümden bu yana hayatımda bir sürü şey oldu ya. Sürekli yoğundum. Sürekli bir şeyler yapıyordum. Gerçekten şu çok garip oluyor bazen. Yani uzun bir süre bazen hiçbir şey olmuyor. Boşluklar boşluğu ve birden her şey üst üste geliyor ve yoğunluk, yoğunluk, yoğunluk. İnanılmaz bir verimlilik böyle. O yüzden podcast'te de pek vakit olmadı. Hoşuma da gitti bu durum. Son zamanlarda biliyorsunuz size şeyi anlatmıştım. İşte bir işe başladım. Hani böyle laf aralarında hep şöyle söylüyordum. Benim için çok büyük bir challenge değil. Eskiden gelmek istediğim yere geldim şu an ve biraz boşluğa düştüm gibi gibi düşüncelerim vardı ve böyle podcast'te bahsettiğim konular arasında aralarda söylüyordum size. Bu konu üstünde biraz düşündüm boş vakitlerimde açıkçası. Aslında hayatımızda farklı farklı alanlarda da olsa hep yaşadığımızı fark ettim bunu. Yani bunu derken neyin yerine bu zarfı kullanıyorum? Bir şeyi hayal edip, isteyip, onu elde edince, o noktaya gelince, oraya varınca o şeyin artık sana hayal ettiğin gibi kalıcı mutluluğu vermemesi, darlanman, efendime söyleyeyim, yeni şeyler istemen. Belki de en rahat <laughs> şöyle şu goy goyu bilirsin ve anlayabilirsin. Kızlar arasında bile şey vardır ya, gerçi erkekler arasında da var yani, biraz gönül muhabbeti. İşte hep elde edemediğim insanı seviyorum. Elde edince havası kaçıyor, duygum kaçıyor, bilmem ne. Düşünüyorum gerçekten lise çağında falan hep böyle şeyler söylüyoruz. Sonra olgunlaştıkça tabii ki bu gidiyor da şöyle düşünmeye başladım. Herhalde o yaşlarda iyice hani beynimizi ve kendimizi tanıyamıyoruz ya. Hani buradan espri yapıyoruz yani. Ya ben elde edince sevemiyorum ya falan diye konuşuyoruz. Aslında hayatımızda var olmaya başlayan bir şey bu. İş hayatında da öyle. Aşk hayatında da öyle. Bunun bir sebebi olmalı diye düşündüm. Ve şansıma da karşıma internette bunu böyle birazcık cevabı olabilecek içerikler çıktı. Sizinle de biraz onları paylaşmak istiyorum, anlatmak istiyorum şimdi. Anlatmadan önce kısa bir özet istiyorsanız, sadece cevabı duyup çıkmak istiyorsanız sadece bir cümleyle şunu özetleyebilirim. Beynimiz tatmin olmamak için programlanmış arkadaşlar. Cümle bu aslında. Tatmin olmak istemeyen bir beyin. Mutluluk olayını çok da sallamayan bir beynimiz var atalarımızdan bize yadigar.
Yani herkesin atalarından bir takım mirasları var. Kiminin mavi gözü var, kiminin sarı saçı var, kiminin işte daha iyi yüzebilme özelliği var falan filan. Ama biz komple bütün insanoğlu olarak bu fiziksel özelliklerden bağımsız olarak hepimizin beyni tatmin olmamak üzerine evrilmiş. Yani bu ne demek? Aslında bizim hepimizin arayış içinde olmasının cevabı. Şimdi bir nörobilimci arkadaş var. Ama bunun adını ben söyleyemeyeceğim için buyurun gelin bir yazalım şuraya. Evet. Şu abi,
Yak Pangsep.
bu abi şöyle söylemiş. Bizim insanlar olarak, yani insanlar olarak değil ya, tüm memelilerde ortak 7 içgüdümüz var diyor. Öfke, korku, panik, keder, bakım vermek, şehvet, oyun, arayış. Fazla saydım. Demek ki 8. <laughs> Neyse, burada önemli kısım zaten öfke, korku, panik, buraları deşsiniz bambaşka konular çıkar ama burada bizim konumuz aslında arayış. Şimdi memeliler olarak hayatta kalmak için biz sürekli bir şeyler yapmışız değil mi? Taş devridir, tunç çağıdır, mamut avlamaktır, mağarada yaşamaktır. Ve aslında biz hayatta kaldıkça beynimiz bizi dopaminle ödüllendirmiş. Yani mutlu olduğumuz anlardan bahsediyorum. Bu koşullanma da neye göre oluyor? Bizim bu becerilerimizi geliştirmemiz, yani yeni bir şeyler keşfetmemiz, yeni bir şey yapmamız. Yani ateşi bulduk, okey, dopamini aldık ya, eti artık pişiriyoruz. Ama bu çok uzun süreli bir mutluluk değil. Beyin senden daha sonra hani ateşi bulduktan sonra atıyorum işte üstünde bir şey yok, yani öyle bir challenge'ın var. Onu da keşfetmeni istiyor. Yani her zaman hayatta kalman için koşullarını iyileştirmeni bekliyor beynin senden. Ve sen sürekli <laughs> beynine çalışıyorsun. Bu arayış içinde olma durumu bizim beynimizin bir özelliği. Ne zaman ki yeni çevreler görüyoruz, yani yeni bir çevreye gidiyoruz ya da yeni bir şeye adapte olmaya çalışıyoruz, dopamin salgılıyoruz. Ama bu dediğim gibi çok uzun süreli olmuyor.
Bunu okurken şöyle yazmışlardı. Yani kabul edin, asla mutlu olamayacaksınız. <laughs> Ve beyniniz mutluluğu hiç önemsemiyor diye yazmışlardı. Tabii ki kötümser bir bakış açısıyla bakmak istiyorsak böyle düşünebiliriz. Yani beynim her zaman yeni bir challenge arayacak ve aslında ben hiç sabit bir şekilde mutlu olamayacağım. Yani piyangoyu da kazanabilirim, hayalimdeki işe de girebilirim. İşte çok üst ligimde gördüğüm biriyle sevgili de olabilirim ama bunların hiçbiri bana mutluluk getirmeyecek diye kendimizi hırpalayabiliriz. Ama tabii ki bu böyle olmak zorunda değil. Çünkü bu memnuniyetsizlikler içerisinde hayat çok çekilmez olurdu. Ki hepimiz bence bu çekilmez dönemimin de içinden yer yer geçiyoruz. Çünkü bu duyguyu yönetmeyi bilmiyoruz aslında. Ben bunu okuduğumda hani bu doğal bir şey diye okuduğum zaman çok hoşuma gitti kendimi tanımak adına. Çünkü ben yakın zamanda şöyle şeyler düşünüyordum. Yani kafamın içinde dönen şeylerden biri şuydu. Ya hani Şenay Elvan, sana hiçbir şey yetmiyor. Sana dünyalar yetmiyor yani. Neden böyle? Hani sen daha ne istiyorsun? Hiç böyle oturup oh ya hani iyiyim. Hiçbir zaman demedim yani. 28 yaşındayım. Küçük tatlı mutlu ancıklarım var ama ya <laughs> ancık. Mutlu ancıklarımı çoğaltamıyorum bir türlü. Yani neden diye böyle sorunu kendimde arayıp kendimi suçlayıp böyle üstüme düşüyordum. Halbuki şu an şunu öğreniyorum aslında bu bilgiyle beraber. Beynime mutlu olmayı da öğretmem gerekiyor. Ve bu arayış halinden keyif alabilmeyi öğrenmem gerekiyor aslında. Çünkü arayış her zaman kötü bir şey olmak zorunda değil. Bunu nereden bilebiliriz? Sürekli arayışta olan insanlar var değil mi? Farklı farklı kişiler geliyor olabilir aklınıza. Ne bilgeler ne dervişler var yani sürekli bir şeyler arayan, aramaktan vazgeçmeyen insanlar. British Columbia Üniversitesi'nde de bir felsefe profesörü var, Evan Thompson diye. Bununla ilgili şöyle bir şey söylemiş. Zaten hani biliyorsunuz filozoflar da tamamen arayışta olan insanlar. Hepimizin bildiği üzere yani adam diyor ki felsefe tamamen arayıştır ve hiçbir felsefe profesörü oturup da ben bu sorunun cevabını buldum, bitti, oh be falan deyip dinlenmez, çözümle yetinmez. Filozoflar için arayış zaten amaçtır diyor ve bilime, sanatta da aslında böyle olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Diyorum ya, arayıştan keyif almayı öğrenebiliriz. Yani bir şeyleri aramak aslında felsefede, bilimde ve sanatta olduğu gibi hem bize keyif verip hem kendimizi geliştirmemize Daha büyük resme baktığımızda da aslında dünyayı geliştirmemize neden olan şey olabilir. O yüzden bu bakış açısıyla ben bu sıkkın, ne olacak şimdi? İstediğim işte çalışıyorum. Bir anda amacım kalmadı. İşte ne yapsam? Hayat berbat falan diye düşünmektense kendimi farklı türlü yönlendirmeye çalışıyorum. Bu yönlendirmeleri de birazdan anlatacağım küçük bir iki tane. Aslında arayışın konfor alanından çıkmak olduğunu ve bunun her zaman kötü bir şey olmadığını biraz konuşmamız gerekiyor. Konfor alanında kalmak ve sabit bir şekilde yetiniyor olmak elindekiyle ve mutluyum, okey, her şey iyi, güzel falan deyip beynin o isteğini, o içgüdüsünü belki de yok edebilmek çok rahat bir hayat getirebilir size. Ama aslında karanlık bir tarafı var. Bu da yerinde saymak. Memnuniyetsiz olmanın ilk başta sıkıntılı görünen karanlık bir tarafı var, evet, ama bunun aydınlık tarafı da aslında sizi geliştiriyor olması. Birazcık bu perspektiften bakmaya çalışalım. Örneğin işte Graham Bell telefonu bulmuş değil mi? Telefonu ben telefon bulmak istiyorum deyip bulmuyor Graham Bell. Bir şeylerden rahatsız oluyor tabii ki hayatında, değil mi? Bir sıkıntı var, yani annesi sağır ve dilsiz. Ve kafasındaki şey şu: konuşmayı kolaylaştıracak, duymayı kolaylaştıracak bir şey yapmak istiyor. Aslında orada bir sorun görüyor ve bu sorunu çözecek bir şey yapmak istiyor ve telefonu buluyor. Sonra telefonu yapıyor. O ne kadar güzel. Birileri çıkıp diyor ki tamam kardeşim, sen telefonu yaptın ama bu telefonları keşke hani yanımızda götürebilseydik, taşıyabilseydik diyor. Taşınabilir telefonları yapıyor. Birileri çıkıyor diyor ki taşınabilir olması çok güzel ama hala çok büyük. Keşke cebime girebilseydi diyor. Cebe sokuyorsun, birileri çıkıyor diyor ki ya cebe girmesi çok güzel ama keşke işte kamerada olsaydı bunda diyor. Birileri çıkıyor bugün hala ve hala bir şeyler diyebiliyor bu yapılan şeylerin üstüne. Çünkü bu insanlar tamam yetti biz olduk, bunun ilerisi yok zaten demeyen insanlar. Bugün hala cebimize giriyor, küçülüyor, inceliyor, ay bir de katlansın falan deyip işte 4 sayfa <laughs> olsun falan diyoruz. Hala bir şeyler yapıyoruz. Aslında oturup mutsuz olup dünyada yapılacak hiçbir şey kalmadı demek yerine gelişiyoruz ve bu gelişimi sağlayan şey başta anlattığım şekilde hep arayış içinde olan, mutluluk nedir bilmeyen beynimiz.
Yani durup da mesela Elon Musk'a bakalım. Adam PayPal'da CEO iken bir şeyler bir şeyler oluyor arada, değil mi? Görevinden sonra alınıyor, CEO, PayPal'dan ayrılıyor. Yani şöyle deseydi, gerçekten çok iyi yere geldim, bunun ötesi yok ya da işte yeni bir şirket açayım, aynen devam deseydi, bir noktada tatmin olmuş olsaydı bugün SpaceX'ten bahsedebilir miydik? Elon Musk şöyle demiş PayPal'dan ayrıldığındaki düşünceleriyle ilgili. Ayrıldığımda aklımdaki şey insanlığın odaklanılabilecek diğer sorunları nelerdir? Bunları düşünmek istedim. Bunları sordum kendime diyor ve bugün hala gelişmekte olan işlerini görüyoruz. Burada demek istediğim şey şu. Gerçekten işte CEO da olabilirsin. Harika paralar kazanabilirsin. Ama illaki beynin bir yerde sana o arayışı sunuyor ve eğer onu dinlemeyi öğrenirsen bir yol çizebiliyorsun. Ama doğru dinlemek gerçekten çok önemli. Çünkü bu değneğin, bu sayı doğrusunun diğer tarafında iyi değerlendirip gelişme dururken diğer tarafında gerçekten yetersizlik hissi ve depresyon var. Oraya gelmemek gerekiyor. Beynimizi iyi kullanıp, kendimizi tanıyıp, kendimizi birazcık iyi eğitmemiz gerekiyor. Bu arada böyle söylediğime bakmayın. Benim de çok uzun süre böyle derin bir buhranlarda olduğumu falan biliyorsunuz zaten. Bu hislerle ben de çok mücadele ettim. Ama bu seneyi aslında iyi bir sene olarak görüyorum. Çünkü çoğu duyguyla iyi mücadele ettiğimi, kendimi biraz daha yakından tanıdığımı ve sorunlarımı geçiştirmek yerine biraz daha çözümleyebildiğimi düşünüyorum. Aslında yapacağımız tek bir şey var. Kendimizi gerçekten, yani kendimizi tanımak, bunun için alıştırmalar yapmak, kendimizi biraz daha dinlemek. Yani konfor alanımız ve motivasyonumuz arasındaki dengeyi bulmak aslında. Motivasyona döndürebildiğimiz şeyler bizi daha ileriye götürecek. Hiçbir zaman dozu kaçırmadan, yani ne çok dipte ne çok yüksekte olmadan hayatımızdaki memnuniyet dengesini kurabilmemiz gerekiyor. Tabii ki de bu böyle söyleyince zor olan bir şey. O yüzden birkaç küçük tavsiye söyleyeceğim. Bunların bazılarını zaten ben yaparak gördüm. Birkaç tanesini de internette okudum ve hani hak verdim, yani deneyip faydasını gördüğümü düşünüyorum. Bunlardan biri kendi zihnini ara ara olumlu düşünüp düşünmediğine dair yoklamak. Bu ne işe yarıyor? Aslında çoğu olayda işte diyorum ya, doğrunun bir kısmı, bir yeri konuşamadım. <laughs> Doğrunun bir kısmı böyle buhrana çıkıyor diyorum ya. Onu birazcık daha engellemeni sağlıyor. Çünkü olumlu düşündüğün zaman aslında beynini birazcık o şekilde eğitebilirsen, mesela kendimden örnek vereyim. Diyordum ki bundan 2 bölüm önce, ne yapacağım yani, bu işe girdim, beni zorlamıyor.
Önceden hayalini kurduğum bir işti ve buradayım ve şu an boşluktayım yani. Benim için çok negatif düşüncelerdi bunlar. Sonra kendime olumlu düşünüp düşünmediğimi soruyorum. Olumsuz olduğumu görüyorum ve olumlu yanlarını görmeye çalışıyorum bu sefer. Hayır, hani çok olumsuzum şu an. Birazcık daha nötr tarafa gelmek isteseydim olumlu olarak ne görebilirdim? Şunları görürdüm. Hayalini kurduğun şeyi elde ettin. Bu çok güzel bir şey. Ya da şu anda işte memnun olduğun, işinde memnun olduğun şeyler, işte koşulların, yaptığın işler, çalışma arkadaşların, XXX daha uzayıp gidebilir. Yani aslında her şey o kadar da olumsuz değil. Demek ki kendini bu kadar dibe düşürmen hani mantıklı bir şey değil. Diğer bir şey mesela minnettar olmayı alışkanlık haline getirmek. Bunu şu anlamda söylemiyorum. Hani ezik bir şekilde her şeye minnet duy falan gibi demiyorum. Hani bana su verdi minnet falan gibi değil ama takdir etmek ve işte biraz daha o minnet duygumuzu geliştirebilmek aslında gerçekten daha mutlu bir insan yapıyor bizi. Yani tabii ki de yapacak, bu onun görevi diye düşünmek yerine çalışma arkadaşına ya sağ ol gerçekten çok yardımcı oldun demek bile hem karşındakinin motivasyonunu ve enerjisini değiştiriyor hem de senin farkında değilsin belki ama mutluluk durumunu gerçekten değiştiriyor. O yüzden birazcık daha takdir etme tarafını güçlendirmeye çalışmak. Bunu gerçekten deniyorum ve hayatım gerçekten takdir edebildiğim andan itibaren, yani daha çok hayatıma katabildiğim andan itibaren daha da iyileşti. Beynime mutluluğu öğretiyorum yani böyle böyle. Diğer bir madde, bunu zaten daha önceki podcastlerde de söylemiştim. Seni mutlu eden şeyleri yaz. Yani daha doğrusu işte ajanda tut olarak söylemiştim ama bu bölümde şu detayı özellikle söylemek istiyorum. Mutlu eden şeyleri yaz. Bu ne demek? Ben yıllardır ajanda tutan bir insanım ama doğru ajanda tutmayı, doğru duygu günlüğünü tutmayı aslında yeni öğrendim. Çünkü normalde geliyorsun günlük gibi seni sinir eden her şeyi yazıyorsun işte ağladım bilmem ne. Tamam güzel içini akıttın ama aslında kendini daha pozitife götüren bir şey yapmış değilsin ve ben ajandama işte o şekilde doldurduğum günlere bakınca yılım tamamen boşa akmış, iğrenç günler geçirmişim gibi hissediyorum. Halbuki mutlu eden şeyleri yazdığımda ki hani son aylarda işte yazdan beri falan buna dikkat etmiştim. Ya belki oturup sevdiğim biri hakkında yazman, günün içinde mutlu olduğun anları yazman, sevindiğin haberleri yazman. Bunları birkaç dakika ayırıp yazdığın zaman gerçekten Mutlu oluyorsun ya. Bu cümleyi nasıl açıklayabilirim ki? Seni yani buna vakit ayırdığın zaman hem okuduğunda iyi ve mutlu hissediyorsun kendini, hem yazdığında gerçekten o pozitiflik sana doluyor. Bu yüzden negatifi tamam tabii ki yine yaz ama aynı gün pozitif şeyleri de yaz. O zaman gerçekten daha uygun, daha doğru bir zihin durumunda kalabileceksin. Böyle söyleyeyim. Diğer bir not, tabii ki kendi başarılarını kutlaman ve parantez açıyorum. Önemli bir parantez. Küçük başarılar dahil. Bu ne demek? Yani genelde biz kendimizi küçümsüyoruz. İşte yaptık işte. Yine işten örnek vereyim. Geldim iş, hadi çalışıyorum hadi <laughs> diyoruz ya. Hayır, git kendine güzel bir kahve al. Git kendine çok istediğin bir çiçek al, işte bir elbise al. Git dışarı çık. Kendini ödüllendir, başarılarını kutla, arkadaşlarını çağır. Hadi de gel bakın ben terfi aldım. Ben bu kursu başarıyla bitirdim. Bugün bunu kutluyoruz de. Kendini iyi hissedeceksin. Beynin hemen bir sonraki başarıyı arıyor olacak ama bunu yaparsan o arayış esnasında aslında sen başarısız ve depresif hissetmeyeceksin yani. Başarılıyım ve yeni başarılara imza atacağım gibi bir ruh halinde olacaksın. Ya bu çok önemli bir şey bence. Diğer bir not benzer bir şekilde insanlarla ilgili. Podcast'ın başında şeyden bahsetmiştim. Birini elde ediyoruz. Mesela lisede olan bir şey demiştim bu. Sonra işte büyüsü kaçıyor. Sonra büyüdükçe, olgunlaştıkça tabii ki de bu çoğu insanda olmuyor ama çoğu insanda da oluyor. O yüzden söyleyeceğim. Birazcık belki bununla bağ kurar bazı insanlar. Şöyle eğitebilirsin beynini. Mesela birinden hoşlanıyordun. Birlikte olmaya başladın. Eskisi kadar çekici, charming böyle kalmadığını düşünüp yenilere mi gidiyorsun? Kendine gel. <laughs> Beynin sana şu anda diyor ki next challenge diyor. Halbuki sen sevdiğin bir insanla berabersin. Yani öyle umuyorum. Şöyle yapacaksın. Yani iyi ve sevdiğin yanlarını düşünmeye çalış. O kişinin sevdiğin özelliklerini düşün. Ve diğer maddelerdeki gibi mesela onun iyi özelliklerini takdir et gibi gibi şeylerle o insanı aslında bir görevden çok hayatındaki bir mutluluk kaynağı olarak görebilirsin. Bu arada bunu ben tabii başta şey için anlatmıştım.
Gönül bağı falan diye anlattım ama mesela ben hayatımda bunu nasıl kullanıyorum? Gerçekten insan annesiyle babasıyla bile sıkıntılar yaşayabiliyor. Sorunlar yaşayabiliyor. İşte iş yerinden bir şeyler yaşayabiliyor. Ve kafan hemen şeye gidiyor yani. O konuşma, iletişim neyse onu kes. Hani iletişimi kopar. İşte işse mesela ben bunu çok yaptım. Direktörümle mesela atıştım değil mi? İşi bırak, yeni işe git. Hani kafam böyle çalışıyordu. Halbuki oturup şey demek gerekiyor. Yani ben bu insanı tamam, bu eksik yanları ama iyi yanları da bu deyip sevdiğim işte devam etmenin yolunu buldum böylece. Peki derseniz ki Şenay Elvan bu anlattıklarının yani biz bağlantıyı kuramıyoruz. Ne alakası var beynin arayış içinde olmasıyla? Bu anlattığım şeyler mutluluğun pratikleri aslında. Yani mutlu olmayı kendine biraz öğretmenin pratikleri. Arayışla ne alakası var? Hiçbir şey sana yetmiyor ya. Beynin aslında o dopamini sana sürekli vermiyor ya. Bir rüzgar gibi gelip geçiyor ya o. Yaşıyorsun ve bitiyor ya. Birazcık daha o mutluluk, o dopamini ilk yediğin ana odaklanıp onu böyle hayatına sindirmen için bu tavsiyeler aslında. Böylece arayışı aslında olumlu değerlendiren insanlardan olabilirsin. Yani mutlu bir konumda tutup kendini geliştirmeye devam edebilirsin. İstediğimiz şey aklımızın, bedenimizin, zihnimizin, ruhumuzun temiz bir şekilde pozitif bir yerde durması ve bunu yaparken kendimizi geliştirebilmek. Biz şöyle bir şey istemiyoruz. Yetersizlik duygusuyla, özgüvensizlikle, bitmişlikle, depresyonla mücadele eden yıkık bir insan istemiyoruz yani. Bunu böyle daha pozitif bir yere çevirmek için bu alıştırmaları yapabilirsin. Bunları ben yapıyorum. Ve gerçekten hayatımın değiştiğini düşünüyorum. O yüzden çok verimli ve güzel bir yıl oldu benim için. Umarım senin de işine yarayacaktır. Bunları anlatmak istedim. Aralarda biraz dikkatim dağılmış olabilir. Bu yüzden kusura bakma çok bölük bölük anlattıysam. Ama umarım anlatabilmişimdir. Sorun varsa her zaman bana Instagram'dan yazabilirsin. Kendine iyi bak sevgili beni dinleyen. Hoşça kal.